Güneşin kavurucu sıcağı altında, bir kadının masumiyeti bir yalanla paramparça ediliyor ve kasaba halkı körü körüne adaletsizliğe alkış tutuyor. Peki ya bir yabancı, her şeyi riske atarak gerçeği ortaya çıkarmaya karar verse? Bu hikaye, ihanet, cesaret ve beklenmedik bir aşkın doğuşuyla dolu. Sonuna kadar izleyin ki, Vahşi Batı'nın tozlu yollarında adaletin nasıl zafer kazandığını görün. Eğer bu tür hikayeler sizi büyülüyorsa, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki yeni maceralarımızdan ilk siz haberdar olun. Teşekkür ederim. İpler Eliza'nın bileklerine derinlemesine gömülmüştü, elleri uyuşmaya başlamıştı. Eliza, kaba ahşap kirişlere yaslanmış haldeydi, kolları her kas titreyene kadar gerilmişti. Bacakları o kadar sıkı bağlanmıştı ki, ağırlığını zar zor kaydırabiliyordu. Cildi acımasız güneş altında yanıyordu. Her ter damlası açık yaralara sızıp onları alevlendiriyordu. Sıcaklık sadece vücudunu yakmıyordu. Aynı zamanda onurunu katman katman soyuyordu, herkesin önünde. Etrafında, bir zamanlar güvendiği insanlar duruyordu. Komşuları, eskiden ekmek ve nezaket paylaşanlardı. Kadınlar, mutfağında oturup çay içerek gülüp sohbet eden, dikiş tavsiyesi isteyenlerdi. Şimdi ona pislikmiş gibi bakıyorlardı, dudakları tiksintiyle kıvrılıyor, gözleri acısını görmeyi reddediyordu. Hırsız, kelimesi kamçıdan daha sert çarpıyordu. Başka bir ses katıldı, kasabanın utancı. Sonra daha soğuk bir ses, bırak burada çürüsün. Eliza, başını salladı, karışık saçları yanaklarına yapıştı. Hiçbir şey yapmadım demeye çalıştı ama sesi çatladı, zayıf, yargılarının gürültüsünde kayboldu. Her yalvarış, sessizliklerinin ağırlığı altında boğuluyordu ya da daha kötüsü, alaycı kahkahaları altında. Belinden daha uzun olmayan bir çocuk, taş attı. Taş omzuna çarptı ve kalabalık sadece onay mırıltıları çıkardı. Dizleri büküldü ama ipler onu dik tutuyordu, zayıflığını zalim bir gösteriye dönüştürüyordu. Güneş acımasızca bastırıyordu, cildi kızarıyordu, dudakları kuruyup çatlıyordu. Yüzündeki teri silmeye, gözlerini parlaklıktan korumaya bile gücü yetmiyordu. Dünya parlak yanıyordu ama hiç kimse gerçeğini görmüyordu. Hatıralar iplerden daha keskin saplanıyordu. Demirci, yanından geçerken nazikçe gülümseyen adam. Kasap, çocukken et artıkları veren. Ebe, hastalık sırasında elini tutan kadın. Hepsi şimdi bakışlarını kaçırıyordu. Sessizlikleri sözlerinden daha derin kesiyordu. Utanç göğsünü boğuyordu. Her nefes sığ geliyordu. Vücudu acıyordu ama daha kötüsü, kimsenin umursamamasıydı. Bu adalet değildi, düzen kisvesi altında zulümdü. İplere karşı döndü, cildi yırtıldı ve haykırdı. Lütfen, yalvarırım.
Sözleri ağırlık taşımıyordu, rüzgar onları dağıttı ve kalabalık kıpırdamadı. Güneş daha da yükseldi, sıcaklık dayanılmaz hale geldi. Sinekler cildine konuyordu, kesiklerde geziniyordu ve onları kovamıyordu. Ter yaralarına tuz gibi yanıyordu, görünmez ellerle ovulmuş gibi. Boğazı hamlaşmıştı, dili ağırlaşmıştı ama yine de masumiyetini fısıldıyordu. Neden o? Neden bu şekilde? Aşağılanma güneşten daha sıcak yanıyordu. Toza karışıp yok olmak istiyordu ama ipler onu dik tutuyordu, her zalim göze sergilemek için. Zihni haykırıyordu ama dudakları zar zor kıpırdıyordu. Kimse dinleyecek miydi hiç? Sonra, acı ve utanç sisinin arasından bir hatıra döndü. Lukon günler önce onu köşeye sıkıştırdığı andaki bakışları, tısladığı sözler, uzandığı el, reddi, öfkesi. Ve kısa süre sonra kayıp sığırlar, dolaşan fısıltılar, suçlamalar tam omuzlarına oturmuştu. Eliza yanağını kaba ahşaba bastırdı, gözyaşları tozla karıştı, alaylar bir an için soldu, kalp atışlarının çekiçlemesiyle boğuldu. Bir düşünce onu yiyip bitiriyordu, keskin ve amansız. Eğer her ses onu lanetliyorsa, her komşu yüz çeviriyorsa, kim yalanı ortaya çıkaracaktı güneş onu diri diri yakmadan önce? Eliza'nın geçmişine dair anılar zihninde canlandı, çocukluğundan beri kasabada yaşadığı huzurlu günler. O zamanlar, tarlalarda çalışır, komşularıyla dostça sohbet ederdi, hayat basit ve güvenliydi. Ama Lukon ailesinin gücü kasabayı değiştirmişti, zenginlikleri herkesi korkutuyordu. Eliza, bir zamanlar Luke'la çocukluk arkadaşı olduğunu hatırladı. Ama büyüyünce o değişmişti, kibirli ve tehlikeli olmuştu. Jacob bir dizinin üstüne çöktü, parmakları Eliza'nın bileklerindeki ipleri sertçe çekiştirdi. Cildi çiğdi, nefesi sığdı ama başını kaldırmayı başardı. Gözlerindeki bakış sadece korku değildi, bu dünyada kalan son umuduydu. Düğüm gevşemeye başladığı anda, keskin bir ses tarlayı kesti. "Uzak dur, Sane." Jacob dondu, sonra yavaşça döndü. Luke, kasaba büyüğünün oğlu, o tanıdık sırıtışıyla öne çıktı. Yanında kalın omuzlu bir çiftlik işçisi, sopasını kullanmaya niyetli tutuyordu. Jacob ayağa kalktı, güneş alnındaki teri parlatıyordu. Henüz konuşmadı, sadece Eliza ile iki adam arasına geçti. Sessizliği bir fitili ateşlemeye yetti. Luke bıçağını elinde döndürdü, gözleri kısıldı. "O orada kalıyor, kimse dokunmasın." Jacob'un çenesi sıkıldı. "Evet," dedi sesi sabit. "Sen söyledin, şimdi iniyor." Luke cevap vermeden önce, Eliza sesini buldu, yırtık ama öfkeli. "Yalancı seni. Bana zorla yaklaşmaya çalıştın, hayır dedim, sonra sığırları suçladın bana." Çığlığı tarlayı silah sesi gibi yardı. Jacob, Lukon gözlerindeki titremeyi gördü.
Öfke, korku, utanç. Çiftlik işçisi sopasını sallayarak atıldı. Jacob öne çıktı, darbeyi bir eliyle yakaladı ve omzunu adamın göğsüne çarptı. İşçi toza yığıldı, öksürüp inliyordu. Luke hırladı, bıçağıyla saldırdı. Bıçak sıcak havayı yardı. Jacob'un refleksler çoğu yarısı yaşındaki adamdan hızlıydı. Luke'un bileğini yakaladı, sertçe büktü ve bıçak yere düştü. Luke sendeledi, yumrukları vahşice sallandı. Ama Jacob'un yumruğu tam çenesine indi. Genç adam diz çöktü, kan tükürdü, gururu yok etmek istediği kadının önünde kırılmıştı. Jacob dik durdu, göğsü inip kalkıyordu, bir çizmesi toprakta sabitti. Eliza iplere yaslandı, gözyaşları yüzünü çiziyordu. Ama bu sefer rahatlama karışmıştı. Luke ağzını sildi, gözleri nefretle yanıyordu ama bıçağı almaya kalkmadı. İlk kez küçük görünüyordu, İlk kez yenilmiş. Jacob eğildi, son düğümü çekti ve Eliza düşmeden yakaladı. Eliza'nın sesi titredi ama kelimeler çelik gibiydi. Anlat onlara, Jacob, bıçağından bahset. Gerçeği görmeliler. Jacob tozdaki bıçağa baktı, gözleri kısıldı. Sonraki hamlesi her şeyi belirleyecekti. Jacob eğildi, bıçağı tozdan aldı ve elinde çevirdi. Sapı kaba oyulmuştu ama herkes görebilecek kadar netti. Ahşaba derinlemesine kazınmış L harfi. Bu sadece bir alet değildi, Luke'un işaretiydi, ilçede kimsenin taşımadığı bir şey. Eliza'nın sesi zayıf olsa da şimdi güç taşıyordu. Sığır çitinin yanında düşürdüğünü gördüm, kayboldukları gece. Gözleri Luke'ye kilitlendi, artık yalvarmıyordu, suçluyordu. Luke'un yüzü buruştu. Bu hiçbir şey ifade etmez, herkes oraya koyabilirdi. Ama sözleri tökezledi, nefesi düzensizdi. Jacob yaklaştı, geniş gövdesi az önce tiranlık oynayan çocuğun üstüne gölge düşürdü. Onu tuzağa düşürdün, Luke, seni reddettiği için ödetmeye çalıştın. Çiftlik işçisi yerde inliyordu, savaşa dönmek için günler lazımdı. Luke şimdi yalnız Jacob'la yüzleşiyordu ama bıçağı olmadan daha küçük, daha zayıf görünüyordu. Eli titriyordu. Öfkeden değil, gerçeğin onu yakalamasından korkudan. Jacob'un sesi hayatı görmüş bir adam gibi sabitti. Bu bıçak bana yeter, Şerif Collins'e de yeter. Luke'un çenesi sıkıldı. Beni geçmeyi pişman olursun, yaşlı adam. Jacob göz kırpmadı. Birçok şeyi pişman oldum ama bunu değil. Eliza Jacob'un koluna yaslandı, hala titriyordu ama gözlerinde ışık vardı. Edildiği andan beri ilk kez biri onunla duruyordu. Bu inanç yalnız başına ayakta kalma gücü verdi.
Luke toza tükürdü, gururu dudağındaki kesikten kanıyordu. Şerif onu dinler mi sanıyorsun? Seni? Babamı dinler, yabancıları değil. Jacob'un dudakları en küçük gülümsemeyle kıvrıldı. Collins'i bana bırak, babanın kolay nefes almasından daha uzun tanır beni. Gerilim yoğunlaştı, her saniye kopmaya hazır bir ip gibiydi. Luke, Jacob'un elindeki bıçağa baktı, sonra döndü ve fırtına gibi gitti. Gururu herhangi bir morluktan daha derin yaralanmıştı. Çiftlik işçisi topallayarak ardından gitti, mırıldanarak. Jacob bıçağı kemerine soktu, sonra Eliza'yı nazikçe atına kaldırdı. Sıkı tutun, kasabaya gidiyoruz. Bakalım Şerif bu gördüğünde Luke ne kadar cesur olacak. At öne adım attı, toynakları kuru otu ezerken, kaçınılmaz bir hesaplaşmaya taşıyordu onları. Yol boyunca Eliza, Jacob'a geçmişinden bahsetti, yalnız büyüdüğünü, ailesini genç yaşta kaybettiğini. Jacob dinledi, kendi hayatını düşündü, yıllarca yalnız kovboy olarak dolaştığını. Bu sohbet, aralarında beklenmedik bir bağ oluşturdu, belki de bir aşkın tohumlarını ekti. Kasabaya varmadan önce, bir derede mola verdiler, Eliza yaralarını yıkadı. Jacob ona su verdi, nazikçe konuşarak cesaretlendirdi. Bu mola, Eliza'nın gücünü toplamasına yardım etti, Jacob'un da kararlılığını pekiştirdi. Yol devam etti, güneş batmaya başlarken kasaba göründü. Kasabaya gidiş yavaş oldu. At bir günde çok şey gören iki ruhun ağırlığı altında sabitti. Eliza Jacob'un koluna sarıldı, vücudu zayıf, yüzü hala toz ve gözyaşı çizgiliydi. Sadece bir kez fısıldadı. Bize inanır mı sence? Jacob elini okşadı, sesi düşük ama emin. Collins hala tanıdığım adamsa, seni dinler. Güneş bastırırken küçük kasabanın geniş caddesini geçtiler. Halk durup baktı, bazıları fısıldadı, bazıları kaş çattı ama kimse öne çıkmadı. Şerif ofisine vardıklarında, Eliza'nın başı Jacob'un omzuna düşmüştü, gücü neredeyse bitmişti. Şerif Collins masasından başını kaldırdı, Jacob kapıyı ittiğinde. Gözleri fal taşı gibi açıldı. Eliza Moore, Tanrım, ona ne oldu? Jacob onu nazikçe sandalyeye oturttu. Hırsız gibi asılmış, kalabalıkta dövülmüş. Hepsi Luke'un ona ödetmek istediği için. Collins arkaya yaslandı, kollarını kavuşturdu. Bunlar ağır sözler. Jacob, Luke'un babasının kasabada yüksek oturduğunu biliyorsun. Jacob'un eli kemerine gitti, L oyulmuş bıçağı çekti.
O zaman gerçekler daha yüksek otursun. Bu sığır çitinde bulundu, onu düşürdüğünü gördü ve bugün kavgada taşıyordu. Şerif bıçağı elinde çevirdi, gözleri kısıldı. Sapındaki harf derin oyulmuştu, şüpheye yer bırakmıyordu. Eliza'ya baktı, o da kendini dik oturmaya zorladı, sesi titriyordu ama sabitti. Bana zorla yaklaştı, hayır dedim. Sonra sığırlar gitti, utancını örtmek için beni suçladı. Uzun bir an, odada sadece Collins'in botlarının yere vuruş sesi vardı. Sonunda iç çekti, çok fazla sır taşıyan bir adam gibi ağır. O çocuğun babasının kibrine sahip olduğunu hep bilirdim. Bu kadar alçalacağını düşünmezdim. Jacob öne eğildi, sesi taş gibi sabit. Gerçeğin yanında mı duracaksın, Collins? Yoksa büyüğün oğlunu serbest mi bırakacaksın? Şerif eski dostunun gözlerine baktı, aralarında söylenmemiş bir şey geçti. Collins yavaş ama emin baş salladı. Bunu konseye koyacağım, Luke kaçamayacağı sorularla yüzleşecek. Eliza titrek bir nefes verdi, omuzları rahatlama ile çöktü. Ama Şerif'in sesi yine keskinleşti. Bu kasaba gerçek kadar güçle yönetiliyor. İkiniz de hazır olun, babası bunu sessiz bırakmaz. Jacob şapkasını aldı, gözleri kısıldı. O zaman başa çıkalım. Sahne hazırdı, adalet açılışını aldı ama savaş bitmemişti. Ofisten çıkmadan önce, Collins eski günlerden bahsetti, Jacob'la gençliklerinde yaşadıkları maceralardan. Bu sohbet, dostluklarını hatırlattı, güveni pekiştirdi. Eliza dinledi, Şerif'in dürüstlüğünden etkilendi. Sonra yola çıktılar, konsey akşam toplanacaktı. Konsey o akşam toplandı, aylar sonra ilk kez kasaba meydanı sessizdi. Şerif Collins bıçağı masaya koydu, sapındaki harf herkesin görebileceği kadar netti. Luke köşede duruyordu, yüzü solgun, babası yanında gurur ve öfke karışımıyla köpürüyordu. Suçlamalar artık gizlenemezdi, gerçek sızmıştı ve bütün kasaba yüzleşmek zorundaydı. Eliza ellerini kucağında sıkı kavuşturmuş oturuyordu, vücudu hala morluklar taşıyordu ama ruhu o ahşap çerçeveye eğildiği gibi eğilmiyordu. Odadaki her göz ona döndü ama bu sefer bakışlarını kaçırmadı. Sesini daha sabit konuştu. Sizden çalmadım, bu kasabaya ihanet etmedim. Tek yaptığım, bir adamın hakkı olmayanı almak istediğinde hayır demekti. Kelimeler kalabalıkta yayıldı, her kulakta ağır yerleşti. İnsanlar koltuklarında kıpırdandı, bazıları utandı, bazıları yalana inandıkları için kendilerine kızdı.
Jacob arkasında duruyordu. Sessiz ama güçlü, başkalarının konuşmadan önce iki kez düşünmesini sağlayan bir varlık. Şerif Collins son sözü verdi. Bu kasaba yalanlarla yeterince beslendi. Luke buna cevap verecek. Ve bununla yanlış yargının ağırlığı kalkmaya başladı. Eliza dışarı adım attı, güneş ışığı yüzüne dokundu. Bu sefer ceza gibi değil, nefes alma, yaşama şansı gibi geldi. Jacob'a baktı, sesi yumuşak ama net. Kimse yapmazken beni kurtardın. Şapkasını eğdi, ağzında küçük bir gülümseme. Belki kendini kurtardın, ben sadece geçiyordum. Konsey sonrası, kasaba halkı Eliza'ya yaklaştı, özür dileyenler oldu. Bazıları utançla baş salladı, bazıları yardım teklif etti. Bu anlar, Eliza'nın kırılan güvenini onarmaya başladı. Jacob'la birlikte yürüyerek, geleceğe dair konuştular, belki birlikte yeni bir hayat kurmaktan. Ve işte hikaye bizi bir sonla değil, bir soruyla bırakıyor. Birisi kenara atıldığında ne kadar sık yüz çeviriyoruz? Yalanlar gerçekten daha kolayken ne kadar sık sessiz kalıyoruz? Ve ayağa kalkma anı geldiğinde, Jacob gibi mi adım atacağız, yoksa korku mu seçtirecek? Böyle hikayeler bize, cesaretin en sıradan ruhlardan gelebileceğini hatırlatır. Adalet, güçle tehdit edildiğinde bile, sadece bir kişi bakışını kaçırmayı reddederse yükselebilir. Ve belki, sadece belki, aşk konforda değil, kim olduğumuzu test eden denemelerin ateşinde doğar. Eğer bu hikaye sizi etkilediyse, şimdi videoyu beğenmek için bir an ayırın. Ve eğer Vahşi Batı'nın tozlu dersleri ve hayat dersleri taşıyan daha fazla hikaye istiyorsanız, kanala abone olmayı unutmayın.